Yok yok yok.
Geceler boyu sesine uyandım. Sen sandım ellere uzattım. Sana değil kendime kızardım ben. Sen giderken aramadım ama elimi telefona. Zorlamadım ama kalbimle yan yana. Saramadım o elinden bir daha. Sen giderken saydım kaç gün oldu, saydım kaç gece doldu, saydım her gün ayrı dön. Dön istersen, saydım kaç gün oldu, saydım kaç gece doldu, saydım her gün ayrı dön. Dön istersen dön. Oğlum elim kasıldı lan.
Ağlatacağım lan. Ağlatacağım lan.
Ne?
Ağlattın lan beni. Ağlattın lan.
Anlamadım.
Beni ağlattın. Ağlattın.
Kim ağlattı? <laughs> Hacı videoyu nereye koyacaksın lan?
Gitti.
Ne?
Gitti be ya.
Ne diye atacaksın?
Yok. Yok.
Durdum. O zaman bu parçayı da atayım da bari komiklik olsun.
Hayır.
Sensin benim elma şekerim, seni çaprazlama sikerim, vermesen tecavüz ederim. Elma şekerim, seni bütün gece düşledim. Nasıl tuttu yine ellerim, basur oldu benim elma şekerim. Yeter. Kaçıyorum ben dayı, var mı?
Dur. Dur pampa.
O zaman şunu da çakalım da tam olsun.
Tamam şimdi burada çakalım da tamam.
Hey!
Sen çıkıyorsun.
Bekliyorum. Atıyorum. Tamam pampa. Hadi görüşürüz.
Görüşürüz. Görüşürüz.